Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok eğlenceli şeyler yapacağız. Sport hakkında bilinmeyen şeyler diyeceğim. Bir sürü şeyler diyeceğim arkadaşlar. Sonra biraz kupa kasacağız. Kupam düştü bayağı. Yani nasıl diyeyim size. Sabah uyandım. Sabah köründü arkadaşlar. Kupa ne yapayım, eksi eksi eksi. Bu 50 kupa düştüm. Neyse, boş verin buna. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte adı neydi vallahi ya. Arkadaşlar aynen. Sport hakkında konuşacağız. Biraz futbol maçı atacağız. Hesaplaşma falan atacağız. Futbol atacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu oynayayım arkadaşlar. Sonra Sport hakkında bilinmeyen şeyler diyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle karakterimi almak istiyorum. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şurada beni bir alalım. Hoppala. Gelecek misin artık? Hazır. Gelmeyecek ha, bak çıkacak, bak görürsün. Aba. Aynen bak. Aynen beyler hadi.
Somebody order a knuckle sandwich.
Of be, ben bunu arkadaş isteyeceğim.
Somebody order a knuckle sandwich.
Abo. Gel nerede? Abi ya bir de bunu bekliyoruz. Hadi hadi ya.
Somebody order a knuckle sandwich.
Şöyle sen.
Let's go.
Ya tövbe ya Rabbi. Arkadaşlar 2 dakika bize boşa harcattı ya. Bana ne? Tek yedim arkadaşlar. Yani bakalım. Güzel oynuyoruz inşallah. Bu sabah arkadaşlar şey oldu. Rico'nun aksesuarını çıkardım. Böyle biraz deneyelim. Lan nereye sıkıyorsun? Arkadaşlar biraz top oynamak istedim. Aba aba aba. Allah'ım diğeri değsin. Lütfen alın orayı. Helal. Adamsın lan sen Dynamike. Adamsın. Arkadaşlar bu video 3 like gelirse yeni videosu yarın gelecek hemen. Attım arkadaşlar. Arkadaşlarım gelene kadar yani atmak zorundaydım. Atmasam yani tamam, geçmiş olsun. Güzel. Max mı lan? Benim arkadaşım olması lazım o. Max. Adı Max çünkü.
Lan yanlışlıkla attım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Aksesuar, aksesuar. Atın. At onu. Hele şükür arkadaşlar, bazı insanlar var. Ya geliyorlar atamıyorlar yani dibindeyken bile. Böyle aksesuarımı kullandım. Böyle sıktım biraz, sıkabildiğim kadar. Tamam. Bu el GG yok. Değil abi. Ya abi bunlar harf safa. Oynamayı bilmiyorlar. Direkt sıkacağım ultimle. Ananı satayım. Beni mi dondurdu lan o ya? Max. Vur kankileri. Lan lan gelme gelme. Dur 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 dur. Rico vurmasın oradan, dur. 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 Dur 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 dur. Güzel güzel güzel. Böyle erkek iyidir arkadaşlar. Kanka ayını atar mısın? Abi şu elde biraz dayanalım lütfen. Lütfen. Tamam çok iyi, arkadaşım nerede? Ya Allah. Hadi beyler hadi. Vur oğlum, ultini sık, bir şeyler yap. Ultini at lan. Yatoz düşsün lan. Hadi alabiliriz. Sıktım. At kankileri. Ve birini yendik arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Yani Zafer çok iyi. 8-6 aldığımız bayağı iyi oldu benim için. Bir de arkadaşlar seviyem 99'a çıktı. Böyle. Böyle hem 5 oldu. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu atacağım ben. Doğru atacağım da. Arkadaşlar bugün ben 3 gün falan girmeyeceğim oyuna. 3 gün girmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar yeter. Karakter çıkmıyor arkadaşlar. Karakter çıkmıyor. Ben bir YouTuber izledim arkadaşlar. Oyuna 4 gün girmedi. 19 tane sandığı verdi. Açtım karakter. 4 tane karakter üst üste çıkardı arkadaşlar. 4 gün girmedi. Bir de 7000 kupa. 7000 kupa. Ben böyle oğlum beni bıraktığımı düşünecek Supercell tabii ki de. Bak şu bugün şu ücretsiz kutudan şey çıktı. Aksesuar şunu güzel çıktı, iyi oldu. Arkadaşlar ben 4 gün girmeyeceğim. Başka videolar atacağım arkadaşlar mecburen. Arkadaşlar şimdi Sprout'a geçelim. Arkadaşlar Sprout Rosa'nın kafasının içinde Sprout var. Yani Rosa'nın şu beyni arkadaşlar. Öyle düşünelim. Yani kafanızı öyle hayal edin. Beyni var arkadaşlar Rosa'nın.
Bakın. Zaten Rosa'nın beyni var. Burada fenomen böyle bir şey dönüyor. Onun adını unuttum. Aha, su var lan orada. Su damlacı var. Arkadaşlar bu Rosa'nın kafası var. Hemen göstereyim. Rosa neredesin kanki? Bak. Bak gördünüz.
Make like a tree and leaf.
Aha bak bu. Bak bu. Kafasına dikenli şeyler. Onun beyni arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Bak. Beyni bak. Şu görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan bağlanan yeşillik var.
Time to blossom.
Rosa'nın kafasına yeşillik bağlandığı için bunun kafasına da bağlanıyor. Bakın. Bak. Bak. Bakın orada da yeşillik var ama bunun çok fazla değil. Bir tane tek var yani yaprak var. Böyle bir robot arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir tipi var. Yani görüyorsunuz böyle bir tipi var. İstiyorsanız bir deneyelim. Yani işte öyle bir tipi var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Güzel bence. Bu top da iyi oynanır. Yani kime çıktıysa çok şanslı birisi. Yani nasıl diyeyim? Benim bir de yıldız gücü olsa efsane. Diyelim arkadaşlar kale elindeki topları böyle tutabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Diyelim tam top atacak. Siz onu böyle yapıştırıp atıp böyle hem oradan sıkıp arkadaşlar bilmeniz için diyorum. Topu tutabilirsiniz. Şimdi siz arkadaşlar geri doğmuşsunuz. Tam kaleye top atıyor böyle artist falan taslıyor böyle. Şimdi kalenin önünde top. Direkt böyle soksa gol olacak. Böyle hemen arkadaşlar hemen hızlıca yap. Bir dakika göstereyim hemen şöyle. Ben niye yapıyorum? Dolsun. Hemen doldu ha. Şimdi arkadaşlar böyle benim tam yanında hemen şöyle atıp diyelim. Yani yanlış at. Aa. Böyle atamıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Atamıyor. Ama bak ben yanlış attığım için atabiliyor. Atar oradan yani. İçine girer. Ben bir daha yapmak istiyorum. Heh. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle attım. Şimdi atamaz arkadaşlar. Uğraşsa bile atamaz yani. Böyle onun taktiğini vereyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha çok kanala abone... Aa, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir de bunu gösteriyor. Arkadaşlar şu Daryl var ya, Daryl. Neredesin lan? Hı. Bakın tek göz gördünüz mü arkadaşlar? Tek göz. Yani Rico'nun aynı gözü bak. Böyle dik olan bak. Bir daha göstereyim. Dikkat bakın. Kalkıyor dik böyle göz dik. Şimdi Rico'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bakın Rico'nunki de aynı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Rico'nunki de böyle dik. Bakın.
Dik böyle dimdik arkadaşlar. 12 de dimdik. Ama şapkası olduğu için bak dimdik arkadaşlar arasında şapkası gelince gözü tam gözükmüyor. Yani anladınız mı? Bence anlamışsınızdır arkadaşlar. Kulüpten çıktım lan ben. Neden arkadaşlar? Yeni kulüp kuracağım. Bugün bir tane daha video gelecek. Kulüp kuracağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Kulüpte gelin yani. Gelmek isteyen gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte el atacağız arkadaşlar. Gelen bana gelin. Kulübe geldiğiniz zaman arkadaşlar çok mutlu olacaksınız. İyi ki geldim diyeceksiniz falan böyle. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.